Gençler merhabalar. AYT matematik türev pratiklerinde birlikteyiz arkadaşlar. Matematik pratiklerimizde bu defa türevden sizlerin işine çok çok yarayacak güzel bir yöntem vereceğim. Ve daha sonra da arkadaşlar Apotemi yayınlarının şu güzel zor sorusunu en kısa yoldan nasıl çözeriz bunu öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle 3-4 dakika çok güzel bir şekilde dinleyin. Çünkü bu pratiği ilk defa dinlemiş olacaksınız. Bakın şimdi şöyle bir beyin jimnastiği yapmak istiyorum sizinle. Arkadaşlar fizik anlatır gibi yapıyorum şu anda. M kütleli bir cisme F kuvvetini uyguladığımızda bu cisim A ivmesiyle ne olacak? Hızlanacak. Şimdi cismin arkadaşlar hız zaman grafiğini çiziyorum. Hocam ne yapıyorsunuz demeyin. Önce bir dinleyin bakalım. Matematik mi, fizik mi? Evet. Şimdi hız zaman grafiğini çizersek cisim ilk anda durgundu. Bir ivme arkadaşlar kazanırsa biliyorsunuz arkadaşlar X, V, A yani konumun türevi hızı, hızın türevi ivmeyi verir. Yani cisim arkadaşlar hızlanıyorsa ivmeye sahiptir deriz ve cismin hız zaman grafiğini şöyle çizebiliriz. Cisim düzgün hızlanıyor ve bu hızın türevi yani bu D doğrusunun arkadaşlar şu eğimi bize ivmeyi verecektir. Şimdi doğrunun eğimi sabit olduğu için ivme de sabittir deriz arkadaşlar. İvme grafiğini çizersek bakın şöyle sabit bir değer olduğunu göreceğiz. Örnek veriyorum. Cisim arkadaşlar 2 saniyedeki hızı 20 olursa bunun ivmesini bulalım. Nasıl bulacağız? Bakın eğimi bulacağız. Yani 20 bölü 2'den ivmesinin 10 olduğunu söyleyebilirim. Yani burada ivme zaman grafiğinde ivmenin 10 olduğunu söyledik. İvme sabit, hızının düzgün arttığını söylüyorum. Şimdi gelelim bunun yorum kısmına bakın. Hız var, ivme var. Bu dediğim mantığı bilirseniz çok zor soruları 10 saniyede çözersiniz. Şimdi arkadaşlar hızın türevi bize neyi veriyor? İvmeyi veriyor. O zaman dikkat ederseniz burada arkadaşlar hızımızın 20 olduğunu biliyoruz. Peki şu ivme zaman grafiğinin altındaki alan kaç? 20.
Yani ivmenin altındaki alan hızın düşeydeki değeridir. Çünkü düşey değer hızdır arkadaşlar. Yatay zamandır. O zaman şöyle söyleyebilir miyim? Arkadaşlar bakın, ivmeyi türev gibi düşünelim. Hızı da fonksiyon gibi düşünelim. Şunu söylüyorum. Türev grafiğinin altındaki alan, iyi bakın cümleme, fonksiyonun düşey değişimini verir. Evet. İşte bu pratik arkadaşlar. İlk defa karşılaştığınız bir pratik. Hiçbir yerde bulma şansınız yok. Onu söyleyeyim. Hiçbir kitapta, hiçbir kanalda. Bu yüzden arkadaşlar şimdi olaya nasıl yaklaştığıma dikkat edin. Ne diyor? Bir f fonksiyonunun belirttiği parabol ve bu f fonksiyonunun türevi. Bakın bu f fonksiyonu, bu da türev arkadaşlar. Bunlar verilmiş, türevdeki iki değeri isteniyor. Şimdi cümlem neydi? Türevin altındaki alan. Şimdi arkadaşlar bu değeri bilmiyoruz. Buraya a diyelim. Türevin altındaki alan şu doğrunun altındaki alandır. Yani 12 çarpı a bölü 2, burası 6a'dır. Arkadaşlar bu neye eşitti? Fonksiyonun düşeydeki değişimine. Fonksiyon ne kadar değişmiş? Bakın 18 değişmiş. Yani burası 18'e eşit. A'nın 3 olduğunu yapıştırdık arkadaşlar. Şimdi A'ya 3 dersek, yani bu uzunluk olarak yazıyorum. Türevdeki 2 değeri bizden isteniyor. 2 de burada bir yerde türev fonksiyonunda. Şimdi arkadaşlar bu türev fonksiyonunun eğiminin bakın 12 bölü 3'ten 4 olduğunu biliyorsunuz. Bu değişmez arkadaşlar. Şimdi şu yatay mesafe kaç? 5. O zaman arkadaşlar eğimin 4 olması için şu yüksekliğin 20 olması gerekir. Yani f türev 2'nin 20 olduğunu yapıştırdık ve geçtik arkadaşlar. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın diyorum. Daha sonraki matematik pratiklerinde istediğiniz bir konu varsa yorum kısmına da yazın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.